Mert Barca, Mustafa Kerim, Demiray Akan. B takımı. Başla. Barca sol, sol. Barca sol. MKC koruyorum. B takım. Galip.
Cezaevindeki arkadaşlarla konuştum efendim. Şimdilik söylediğiniz gibi sadece eziyorlar polisleri. Ama her emre hazırlar. Bir işaretimizle ölüm haberlerini de alabiliriz.
Semih, benim babam ölüp kurtuldu mu ki onlar kurtulacaklar? İçerideki arkadaşlarına söyle. Polislerimizi yarın revire taşısınlar. Ama şöyle uzunca yatacak şekilde taşısınlar.
Babanız uyanınca çok mutlu olacak. Gurur duyacak sizinle.
Semih, inanmadığın lafı konuşma. Barca, MKC. İntikamın alınıyor. Yakaladıkları malları şimdi kendileri taşıyorlar. Bu da sana Z raporu. Duyuyorsan tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.